Şimdi o zaman bir Salih Hanım'la Aynur teyzeyi alırız. Anneler Günü kutlamalarımızı, programımızı tamamlamış oluruz. Biraz tabii şey de oluyor yani. Hüzün de oluyor ama yani sonuçta annelik güzel bir şey. Biz erkek olarak bu duyguyu hiç tadamayacağız ama en azından tadanlardan. Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Aynur teyzeyi alacağım. En son zaten Aynur teyze mutlaka seninle yapacağız yani. Bir yarım kaldı. Salih Hanım'ı bitireyim. Tekrar bağlanamadı. Sinan yardımcı olursa. Bakayım Salih. Ha, bağlamış pardon ya. Tamam.
Evet.
Heh, tamam.
Evet.
Ee, anne olarak sizi en duygulandıran ee, bir anınızı alabilir miyiz?
Benim bütün anlarım <laughs> duyguludur. Hiç anlatamam. Şu anda o kadar doluyum ki hiç anlatamam.
Bir tane aklınıza gelen isterseniz anlatın ya da çok var gelince anlatırım dersiniz. O da olur. Sibel'e buradan bir mesaj gönderiyor musun? Sibel'e ne diyelim?
Sibel'i çok çok seviyorum. Benim için dünyaya bedel. Bütün çocuklarım hepsi de öyledir. Hepsini de çok seviyorum. Dünyaya bedel benim çocuklarım. Beni hiç üzmediler şimdiye kadar. Üç tane, dört tane çocuğum var. Altı tane torunum var. İki tane de gelinim var. Çok şükür hepsinden de memnunum. Beni hiç üzmediler. Ama Sibel bambaşkadır. Hepsi de öyledir. Ay, Sinan da öyle, Sibel de öyle.
Sinan zaten Paris, Paris annem, e, Paris şanslı annemi gördü diyor. <laughs> Ee, geç Sibel
Hocam, hocam Sinan, Sinan'ı zaten anlatamam. Sinan e, çok yardımsever. Bu koronadan dolayı yan tarafta bir bayan var. Kimsesi yok. Dakika başı dışarı çıksa kapıyı çalıyor. Ne lazım, ne ihtiyacı var. O kadar hep yani o kadar kadını o kadar çok yani hep kadını gördüğüm zaman kendimi görüyorum. Yani demek ki yalnız kalsam bana da o kadar. Onu gördükçe çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. Sinan'ı zaten anlatılamaz. Dört dörtlük.
yok Sibel ya ben Sibel'i tabii tanıyorum. Sib- Yani e, ne mutlu size böyle bir evlat yetiştirmişsiniz. Yıllardır çalışıyoruz. Hani her yanıyla yüzde yüz güvenebileceğimiz bir arkadaşımız. Üstelik çok yetenekli, çok becerikli. Yani Allah her şeyi onun gönlüne göre versin diye hep dua da ediyorum yani Sibel için.
İnşallah, amin, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ben de benim aranız, arasında olduğu için, sizin gibi hocalar olduğu için size de çok teşekkür ediyorum.
Üzülmeyin. Üzülmeyin. Gelecek bu günler gelecek.
Hepinize kendinize iyi bakın. Bütün Anneler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Size de başarılar dilerim.
Çok teşekkürler. Anneler gününüzü kutlarız tekrar. Sağ olun.
Evet, şimdi as solistimiz Aynur teyze. <laughs> Evet Aynur teyze, seni bağlayacağım mutlaka. Karanlıkların ardından geliyor. Evet geldi. <laughs>
Vallahi görüşemeyeceğiz herhalde dedim.
Yok, mutlaka görüşeceğiz. Gerekirse gece yarısına kadar devam edeceğiz yani. Kimse kalmasa yayın yaparız yani.
Hadi ya.
Seni bağlayacağım dedim, bağlayacağız yani.
Vallahi değil mi?
Ha bak şimdi iyi gibi sanki. İstersen hızlı sen gir topa. Anneler günü kutlu olsun öncelikle.
Ay canım benim. Ee, Öznur ablam çok ağlattı beni ama söyleyeyim yani. Ellerinden yanaklarından çok öpüyorum. Bayılıyorum o kadına ki senin gibi bir evladı yetiştirdiği için.
Estağfurullah. Sağ olun, sağ olun.
Helal olsun sana.
<laughs> Sağ olun.
Çok seviyorum. Betül'ümü, seni, hepini.
Yok zaten hani şey e, e, gerçek yani bazıları diyor ya akrabalık bağları falan.
Ee,
Akrabalık bağları tabii ki önemli ama dostluklar ve e, sonradan da olsa hani kan bağı olmadan akraba olunuyor biliyormuş. E, sen de benim için bir teyzesin her zaman. Yani e, birçok şey, aa teyzen geldi diyorlar. Normalde benim onlar diyor ki Antep senin İstanbul'da teyzen yoktu. Teyzen geldi. Evet kim söylüyor çünkü şeyler de var yani senin sahtelerin de var tabii de. E, ama kim olduğunu soruyorum.
<laughs>
Hani birkaç tane gerçekten teyze diyebileceğim insanlar var. Sen de onlardan birisin. Ben de çok şanslıyım seninle te- karşılaştığım ve tanıştığım için.
Teşekkür ederim. Ne mutlu bana.
Seni duygulandıran, en çok duygulandıran anın nedir?
E, bir çocuğun.
Bir anlat bakalım bize.
Sen şimdi Can'ı anlattın ama e, öncelikle ben e, herkesin anneler gününü kut- kutluyorum. E, anne olan olmayan herkesin anneler günü kutlu olsun. E, şey, şey diyeceğim. E, beni en çok heyecanlandıran bir kere öncelikle Tuğçe'nin dünyaya geliş şekliydi. E, çok acı çok acı çektim. İlk doğumum, anneliğin ne olduğunu bilmiyorum. E, doğumun nasıl olduğunu bilmiyorum. E, bir iki gün e, çok acı çektim. İkinci günün sonunda hastanenin koridoruna düşüp bayıldığımda e, ölüyor kadın diye beni apar topar hastane e, ameliyata aldılar. E, uzun bir uzun bir ameliyat geçirdim. Sonrasında Tuğçe'm doğdu. Beş buçuk kilo bir tosuncuk doğurmuştum.
<laughs>
Ee, evet, çok kan kaybettiğim için kan vermişlerdi. Ee, vücudum kanı kabul etmedi, alerji yaptı. Ee, biraz e, vücudum şeye girdi. Ee, Şoka girdi. İşte e, uzun bir saatler şoktan sonra kendime geldiğimde e, çektiğim acılar hiçbir şey değil. İlk e, kızımı görmek <laughs> istiyorum dedim sadece. E, onu gördüğüm an e, ne onca çektiğim acı, ızdırap. E, sen bilirsin Bülent, bundan otuz beş sene evvel e, sezaryen çok daha ağır ve zordu. E, kum tor- torbaları karnımda, e, direnler bir tarafta falan filan, neyse işte. Bilirsin yani.
Tabii çok zor.
Öyle bir e, durum yaşadım.
Bak ben bunu bilmiyordum ya.
Evet, çok ağır bir...
Bu kadar zorlu bir ortam Tuğçe'nin ama değmiş son.
Ben on yedi gün on yedi gün hastanede kaldım.
Oy
Hemen bırakmadılar beni. on yedi gün.
oy oy oy.
E, o zaman evet. E, şey, senin anlattığın Can'a gelince, Can gerçekten e, liseye kadar Can beni biliyorsunuz yani zaten beraber birlikte hep e, yaşadığımız için e, Can beni çok yordu tabii ki. Biraz bir çocuktu. Yaramaz bir çocuktu. Ben hep çok üzülüyordum. E, çok zeki olduğunun, zekasının çok yüksek olduğunu biliyordum. Ama e, Can'ı nasıl e, tekrar hani e, normale döndürürüm diye hep böyle bir umutla bakıyordum. Sonra lise sonunda artık staja gitmesi lazım. E, burada da çok ünlü bir ajans var. Yani kapısında güvenlikler falan var yani. Öyle bir yerde. E, dedim ki ben şu e, ajansa gireceğim. Çünkü grafik tasarım okudu artık. E, beni kovsalar da gireceğim içeri dedim. Sen benim insan ilişkimi bilirsin.
Tabii tabii.
Girdim. E, dedim ki evet e, buranın dedim yöneticisiyle <laughs> görüşmek istiyorum dedim. E, saat dergisiydi. Saat e, büyük iş adamlarına saat çıkarıyorlar. Yani şey saatle ilgili dergiler çıkarıyorlar ve sadece büyük işte koçlara, Sabancılara falan gidiyor o dergiler. Hani özel dergiler. E, girdim dedim ki benim oğlum lise sonunda. E, bizim dedim evimiz hemen şu aşağıda sitede. E, ama benim oğlumun dedim staj yapması lazım. Yaramaz olduğunu söylemedim. <laughs> Lütfen dedim benim oğlumu alın.
O zaman biraz, ya biraz uslanmıştı o zaman.
Çok yok ha, lise sonunda biraz daha nispeten ama bu sefer de çok e, çapkındı.
Tamam.
Yaramazlık yaramaz değil de çapkındı Can. <laughs> Ondan sonra e, sonra oraya başladı. Stajının bitiminde e, onun e, şeyi ne diyorlar ona? İşte üst düzeyde e, bir hanım var. E, bir gün gittim yanına. İşte nasıl hani Can'dan memnun musunuz? Artık staj dosyası falan. Dedi ki Can mükemmel bir çocuk. Yani nasıl yetiştirmiş? Nasıl çalışkan? Nasıl mükemmel? Çok çalışkan, çok saygılı, çok terbiyeli ve gelecekte dediler çok iyi yerlere gelecek bu çocuk. Ben böyle gözlerim ayrıldı. <laughs> <laughs> Can mı dedim böyle.
Konuşmayın.
Ama inanamıyorum, gözlerimden yaşlar başladı dökülmeye, ağlıyorum. Çünkü zaten biliyorum Can'ın öyle olduğunu. O kadar inancım var ki Can'ın bu kadar mükemmel olduğunu. Ve sonrasında sen biliyorsun işte. E, şahane bir evlat oldu. Üniversitesini kazandı, üniversitesini okudu. E, bugün İstanbul'da en iyi e, fotoğraf fotoğrafçılarda yirmi fotoğrafçının içinde şu anda. Tabii çok gururlanıyorum. E, inancımı hiç yitirmedim. Şimdi e, evet ve kendi kendime dedim ki ne kadar doğru bir e, yönlendirme yapmışım. E, ve evladım da gerçekten o kadar seviyor ki işini. Çok severek yaptığı bir meslek sahibi oldu. Benim farkında ol, yani daha doğrusu bilinçli araştırarak yaptığım şeydi bu. E, tabii ben de çok mutlu oldum. <laughs> Böyle bir şey. Hakan'ı biliyorsun zaten. Ee, o da biliyorsun Çin'de okudu.
Evet, o da çok ilginç.
Geldi.
Hakan ben hadi ben Çin'e gideceğim deyip gelip sana e, açıklaması nasıldı?
Ee,
Onu da anlat bari.
ha, şeyin mi? Hakan'ın mı?
Evet.
Ee, Çin'e gitmek için mi?
Aha.
Evet. Hakan burada İstanbul'da e, Aydın Üniversitesi'ne başlamıştı. Ee, İspanyol uzmanlığına. Bir gün geldi dedi ki ben dedi bu okulu beğenmiyorum. Burada okumak istemiyorum dedi. Nasıl yani dedim. <laughs> Ben dedi Çin'e gitmek istiyorum. Ya Japonya ya Çin dedi. Ne alaka dedim oğlum. Çin'le Japonya bizim ne ilgimiz var Çin'le Japonya? Hayır dedi, ben dedi uzak doğu dillerini öğrenmek istiyorum ve gitmek istiyorum dedi. Olmaz öyle şey dedim. Abisi bir taraftan baskı kurdu. Babamız zaten mümkün değil kapının önüne gitmesini istemiyor. Ee, biliyorsun düşkünlüğünü.
Evet.
Hiçbirimiz istemiyoruz. Her, hepimiz ayrı ayrı Hakan'ı ikna çalışmalarına başladık. Yok mümkün değil okumuyorum dedi. Okulu bırakıyorum dedi. İsterseniz dedi e, umurumda bile değil. Biliyorsun sen Hakan bir şeye karar verdin mi? E baktık tabii e, bakıyorum çocuk okula da gitmiyor. Gitmemeye başladı. E baktım evlat işte. Araştırdım. Çin'de işte bir okul bulduk. E, belgelerini gönderdik. Belgelerini kabul ettiler. Gitti işte beş yıl orada yaşadı. Orada okudu geldi. Şimdi bir de kız arkadaş aldı geldi Çinli. <laughs> Bir de Çinli kızımız var şimdi evde. <laughs>
Süper.
Evet. E, Can'ın Can'ın bu arada dünya güzeli bir kızı oldu. Mavi'yi zaten biliyorsun.
Evet.
Bak bakalım.
Aa, büyümüş ya.
Böyle. Evet. Bu da gecemiz. Kızımız büyüdü.
Merhaba. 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 Çok
Evet. Bak Bülent abi, Bülent amcası.
<laughs>
Tamam.
Büyümüş değil mi Bülent?
Evet ya, ne çabuk geçiyor. Daha dün doğdu ya.
Evet. Dört, dört buçuk aylık oldu al ablası.
Ay ay ay, ne mutlu.
Yani velhasılı şimdi e, iki gelinim olacak. Bir tane gelinim var zaten şükürler olsun. E, artık Hakan da evlenirse iki gelinim var. Çok sevdiğim bir damadım var. Dünya iyisi bir aileler. E, hepsini çok seviyorum. Şükrediyorum. Sen zaten benim e, hani derler ya kan bağı olmasa da can bağım var senden. E, ömrümün sonuna kadar sen beni istediğin teyzem dediğin sürece hep ben senin teyzenim.
Ha, sağ ol, sağ ol canım.
Çünkü seni gerçekten yani e, herkesten öte seviyorum.
Ha, biliyorum ya, sağ ol.
Biliyorsun sen.
Çok eksik, çok sağ olasın. Yani zaten senin e, e, senin o duygusallığın, açıklığın, insanlığın.
Öyle yani.
O yüzden de şimdi anlattığın, verdiğin örneklerde çocuklarının da e, hani nasıl kanatlarını gerer yavruların üstünde, e, civcivlerini korur. Öyle onlara yönlendirdin. Hepsi de çok başarılı oldular. Gerçekten de çok iyi birer faydalı insan oldular. Çok çok e, ben teşekkür ederim. E, nice mutlu anneler günü olsun.
Ee, bir, hepimize bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi e, Bülent'im, e, büyüğümüzü bir çocuk anne karnına düştüğünde anne karnında büyürmüş. E, ama e, ka- kalbinde hiçbir zaman büyüyemezmiş.
Değil mi? Doğru.
Yani anne karnında büyürken kalbinde hep aynı yaş, yaşı taşırmış yani.
Öyle oluyor. Tabii tabii. Aynen öyle.
Öyle.
Aynen öyle. Vallahi çok çok değer kattın bugüne.
Aynen.
Anneler günün kutlu olsun Aynur teyzeciğim. Çok sağ olasın.
Hepimizin. Hepimizin. Anneni ayrıca benim için öp. Betül'ümü.
Yani şimdi öpemem ama gibi yapacağım.
Hepinizi çok seviyorum.
Ee, ama bittiğinde e, severek. <laughs> Şu korona işleri bittiğinde.
Tamam. Allah'a emanet olun oğlum.
Aa, sağ Nazile ablamı da buradan e, Nazile ablam katıldı.
Görüşürüz.
Ona da e, canım hocam diyor. E, Anneler Günü'nü kutluyorum. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz ama bu yayınımız YouTube'da e, yerle, yapacağım, e, yerleştireceğim. Kaydedip koy, koyacağım oraya. Oradan da yayına ulaşabilir herkes. Sizler de saklayabilirsiniz. E, Müşfiye de yayını kapatırken el sallayarak herkese Anneler Günü kutluyor. İyi günler diliyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.